Türkiye sevdalısı lider, milletimizin hizmetkarı, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili İstanbullular, sevgili hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, değerli kardeşlerim, sağ olasınız. Kardeşlerim, bugün Sakarya'daydık. Gerçekten gerek Sakarya Üniversitesi, gerek Sakarya Meydanı bambaşka bir coşkuyu yaşadı bizimle birlikte. Katiyen, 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 katiyen. Kardeşlerim, biz bir şeye bakacağız. Her şeyden önce bizler bir meşrebi, bir mizacı, bir oluşumu istismar edenlere sözümüz var. Asla oraya gönül verenlere bizim sözümüz olamaz. Kardeşlerim, Türkiye farklı bir dönemi yaşıyor. Türkiye bir değişimi, bir dönüşümü yaşıyor. 10 yıldır, 11 yıldır bizden böyle bir sıçramayı beklemeyenler, bizim böyle bir noktaya geleceğimizi tahmin etmeyenler, oyunları bozulunca maalesef çok farklı yöntemlere başvurdular.
Çünkü bu olay ulusal bazda bir olay değildir. Bu olayın uluslararası boyutu vardır. Ama ulusal bazda da ne yazık ki bu işin taşeronları vardır. Biz isterdik ki aynı istikamete yönelen insanlar, aynı istikamete doğrulan insanlar birbirine vurmasın. Biz el ele vermeye mecburuz. Biz omuz omuza vermeye mecburuz. Zira biz neyin kavgasını yapıyoruz? Bizim tek mücadelemiz var. Bizim tek mücadelemiz var. Nedir o mücadele? Önce insan, sonra devlet. Biz bunu başardık. Devleti önceleyen değil, insanı önceleyen bir anlayışı getirdik. Ve hamdolsun işte şu anda bu zihniyete gönül veren İstanbul bambaşka bir aşkla, bir heyecanla hamdolsun burada bir olağanüstü buluşmayı gerçekleştirdi. Ben size çok teşekkür ediyorum. Yola çıkarken söyledik ya, biz bu millete efendi olmaya değil, biz bu millete hizmetkar olmaya geldik dedik. Dikkat edin, dikkat edin. Adını ne koydular? Yolsuzluk operasyonu koydular. Kardeşlerim, kardeşlerim, bunun adını yolsuzluk operasyonu koyanlar, yolsuzluğun içinde olanların ta kendileridir. Bunu yaşayan birisiyim ben. Zira geçmişte nelerin olduğunu, nelerin bittiğini bilenlerden bir tanesiyim. Biz damdan düşerek geldik, atamayla gelmedik.
Ve şurada, millet burada. Kardeşlerim, bugün Sakarya'da da söyledim. Egemenlik yargının değildir. Egemenlik yürütmenin de değildir. Egemenlik milletindir, milletin. Fakat egemenliği milletin elinden alıp egemenlik yetkisini kullanma bana aittir diyen yargı, bunun hesabını o da vermelidir. Şimdi soruyorum. Bu millete gönül veren, bu millete hizmetkar olan insanlar Allah aşkına kalkıp derme çatma, akla hayale gelmez şeylerle hazırlanmış dosyalar neticesinde kalkıp da eğer tutuklanıyorsa, onları mahkum etme hazırlığı yapılıyorsa, ha burada bir bit yeniği var. Şimdi ne diyorlar? Ne diyorlar? Konuşmayacaksın. Silivri'nin kapısına gidenlere bu lafı söyleyemiyorsunuz. Kardeşlerim, bakınız çok enteresan. Dün İstanbul Başsavcısının yaptığı açıklama çok manidardır. Aslında İstanbul Başsavcısı adeta suçüstü yapmıştır. Nedir bu suçüstü? Kendisinden dosyaları istiyor. Gizlilik kararı olan dosyaları bu zat, bu adam göndermediği gibi basına sızdırıyor. Evet, bakıyorsunuz medya, yani eski pravdalar, medya, bu medyanın da hangi odaklı olduğunu biliyoruz. Bunları sizler de biliyorsunuz. Bunların içerisinde yandaş medya da var. Sermaye ile birlikte odaklanan medya da var. Şu anda isim vermeyeceğim. Ama vakti saati geldiğinde o isimleri de açıklayacağım. Kardeşlerim, bakınız.
Kardeşlerim, bakınız, şurası çok önemli. Şimdi çıkıyor yargı konuşuyor. Burası bir hukuk devletidir. Peki, burası bir hukuk devleti ise şu anda şuraya hemen bir sedye, ambulans yaklaşsın. Ambulansı da alalım. Hemen yardımcı olunsun şuraya lütfen. Hemen ambulans bana göre sol tarafta. Kardeşlerim, kardeşlerim, yargı diyor ki, savcılar, hakimler, onlar herhangi bir eleştiriye filan tabi tutulamaz. Ne demek o? Ne demek o? Yani sen gizlilik kaydı olan evrakı medyaya sızdıracaksın. Senden başsavcı, savcı vekili dosyayı isteyecek, dosyayı getirmeyeceksin. Ondan sonra da aman bunlara konuşulmaz. Kardeşim ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum. Ve bu savcı kendisinden dosya alındığı zaman kalkıp İstanbul Adliyesi'nin önünde, İstanbul Adliyesi'nin önünde üniversite yıllarımızdaki o marjinal grupların militanları gibi eğer orada basın bildirisi dağıtabiliyorsa ben konuşuyorum. Siz bugüne kadar böyle bir savcı duydunuz mu? Böyle bir savcılık olabilir mi? Ne demek o gizlilik kaydı? Gizlilik kaydı olan evrak niye acaba gizlilik kaydıyla anılıyor? Çünkü orada beraat-ı zimmet asıldır kaidesi var. Bir insanın suçluluğu tespit edilmediği sürece siz bir insana suçlu damgasını vuramazsınız. Ve burada siz bunu basına veriyorsunuz ve basında bu insanlar hemen damgalanıyor. Ne deniyor? Ne deniyor? 100 milyar dolar devlet zarara uğratıldı. Ya sen ya hesap bilmiyorsun ya bu dünyadan haberin yok.
Müddei iddiasını ispatla mükelleftir. Savcı müddeidir. İddia makamıdır. Eğer burada zerre kadar kendiniz hukuk kurallarına tabi olmayı öğrenmişseniz o zaman bu iddianızı ispat edeceksiniz. Etmezseniz müfterisiniz. Müfterisiniz. Çünkü bu iktidar bugüne kadar tüy bitmemiş yetimin hakkını yemedi, yedirtmedi. Eğer bu iktidar yolsuzlukların iktidarı olmuş olsaydı, milli geliri 230 milyar dolardan alıp kalkıp da 800 milyar dolara çıkarabilir miydi? Bu iktidar yolsuzlukların iktidarı olmuş olsaydı, kalkıp da IMF'e olan 23,5 milyar doları sıfırlamak suretiyle bugünlere gelebilir miydi? Eğer bu iktidar yolsuzlukların iktidarı olmuş olsaydı, kalkıp da Merkez Bankası gibi bir milli bankamızı 27,5 milyar dolar döviz rezerviyle alıp 136 milyar dolara çıkarabilir miydi? Eğer bu iktidar kardeşlerim kalkıp eğer yolsuzlukların içerisinde olsaydı, devletin bakın milli geliri oranı borçlanmada %73 iken bunu %36'ya düşürebilir miydi? Eğer bu iktidar yolsuzlukların iktidarı olsaydı, Cumhuriyet tarihinde 79 senede bu ülkede kardeşlerim 6000 kilometre yol yapıldı. Biz bunun üzerine 10 senede 11 senede 17.000 kilometre bölünmüş yol yaptık. Bu iktidar eğer bölünmüş yolsuzlukların iktidarı olmuş olsaydı, kardeşlerim soruyorum sizlere, Allah aşkına 26 tane havalimanı ile aldık. 52 tane havalimanını nasıl inşa ederdiniz? İşte şu anda İstanbul Eskişehir, Eskişehir Ankara, Ankara Konya, öbür tarafta şimdi Konya Eskişehir, bütün bu yüksek hızlı tren yapılabilir miydi? Kardeşlerim bitmedi. Milli eğitimde olanlar, yapılan derslikler, 205 bin derslik yaptık. Neredeyse Cumhuriyet tarihindeki derslikler kadar. Yolsuzlukların iktidarı bunları yapabilir miydi? Bütün yavrularımıza 10 yıldır ücretsiz kitap dağıtıyoruz. Bunları dağıtabilir miydik?
Peki ya bizden önceki iktidarlar acaba bunları niye yapamadı? Biz nasıl yaptık? Kardeşlerim, bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Bunlar şu anda çaldıkları veya çalmak istedikleri minarenin kılıfını hazırladılar, hazırlıyorlar. Onunla vurmak istiyorlar. Bunlar da her yol meşru. Bunlar ailelerin mahremine girecek kadar haysiyetsiz. Ve şu anda ana muhalefetin başındaki zat, genel müdür, yolsuzluklardan filan bahsediyor. Ey genel müdür, eğer yolsuzluk arıyorsan o sende. Sen SGK'nın genel müdürüyken yaptığın yolsuzluklar ortada, Rahşan affıyla işi yırttın. Ayrıca Sayın Baykal'ı sen bir kasetle götürdün. Eğer o kaset olmamış olsaydı şu anda sen CHP'nin başında olmayacaktın. Bitmedi. Bitmedi. Sayın Baykal'ın yanındayken sen CHP'nin ihraç ettiği bir kişiyi, kim olduğunu biliyorsunuz, söylememe gerek var mı? İhraç ettiği kişiyi kalkıyordun, orada raflardan onun yolsuzluk klasörü önünde boy boy resimler veriyordun. Hatırlıyorsunuz değil mi o fotoğrafları? Ya sen ne oldu sana ki bu kadar dürüst adamsın? O yolsuzluk klasörü önünde, o klasörlerin önünde poz veren sen. Şimdi ne oldu da onu temize çıkarmak suretiyle İstanbul'a aday yapıyorsun? Ve utanmadan, sıkılmadan da diyor ki parlamentonun içinde bakan mı bulamadın da müsteşarını yapıyorsun diyor. Yasalarda illa parlamento içinden bakan yapılır diye bir kayıt mı var? Sen yasayı da bilmiyorsun ya. Önce bu yasaları bir öğren.
Burada yetki bellidir. Bir başbakan parlamento içinden de yapar, parlamento dışından da yapar. Önemli olan burada ehliyet, liyakat noktasında hesabını yapar. Kiminle bu işi daha iyi yürütebilir, götürebilir, onu da Sayın Cumhurbaşkanı'na takdim eder. Sayın Cumhurbaşkanı onuyorsa mesele biter. Olay budur. Ama bu bunu bilmeyecek kadar da maalesef zavallı. Ama bu işte maalesef yolsuzlukları sebebiyle partisinden kovduğu adamı tekrar içeri alabilecek kadar karnı geniş. Karnı geniş. Kardeşlerim, ben sizden şimdi bir şey istiyorum. Ben sizden bir şey istiyorum. Nedir o? Şurada 90 günümüz var. 90 günümüz var. 30 Mart yeni bir milattır. Yeni Türkiye'yi kurmaya, onu inşa etmeye yeni bir milattır. Buna hazır mıyız? Kapı kapı dolaşarak bildiklerimizi anlatmaya hazır mıyız? Ama durmayacağız ha. Ama biz kardeşlerim, biz birilerinin konuştuğu gibi konuşmayacağız. Biz kavli leyyin ile konuşacağız. Yumuşak dil ile konuşacağız. Biz beddualarla konuşmayacağız. Çünkü bir Müslüman bir Müslümana beddua edemez. Müslüman o kimsedir ki diğer Müslümanlar onun elinden ve dilinden emindir, salimdir. Dolayısıyla biz bu tuzaklara da gelmeyeceğiz. Diyorum ki bedduaya lanet, duaya evet. Duaya davet. Buna bakacağız. Kardeşlerim, bakınız, Gezi'de ülkeye çok şey kaybettirdiler. Şimdi de bununla ülkeye çok şey kaybettiriyorlar. Faizin oynaması ortada. Döviz kurları ortada. Borsa ortada. Ve bunun hesabını nasıl verecekler bunlar? Bu oyunu, bu tezgahı kuranlar bunun hesabını nasıl verecekler?
Bak, konuşmadık, konuşmadık, konuşmadık. Dershaneler diye bir olay tutturdular. Onunla başladılar, işi buraya getirdiler. Şu olaylar tamamıyla dershane sürecinin bir devamıdır, bunu bilesiniz. Ben de şu anda bütün AK Parti davasına gönül vermiş kardeşlerime söylüyorum. Siz de gelin, devletin okulları bize yeter, biz başka bir şey istemiyoruz deyin. Tavrınızı koyun. Tavrınızı koyun. Çünkü biz bu yola çok başka türlü düşüncelerle çıktık. Niyetimiz halis. Niyet hayır, akıbet hayır dedik. Ve böyle yürüdük. İnşallah bu hizmetkarlığımız devam edecek. Ama ben şunu söylüyorum. Hanım kardeşlerimiz kapı kapı dolaşmalı. Gençler kapı kapı dolaşmalı. Ana kademe kapı kapı dolaşmalı. Kucaklayıcı olacağız. İnşallah kolaylaştırıcı olacağız. Zorlaştırıcı olmayacağız. Tamam. Yumuşak dille gideceğiz. Ve İstanbul büyük şehir olarak ilçeleriyle çok daha güçlü çıkmaya var mıyız? Öyleyse diyorum ki sizleri daha fazla bekletmeyelim. Kardeşlerim, inşallah yeni kabinemizle 10 arkadaşımız biliyorsunuz değişti. Yeni kabinemizle bir sürece giriyoruz. Ve şu ana kadar bizimle beraber görev yapan eski arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bunlar ne derlerse desin, ben hiçbirine katılmıyorum, kabul etmiyorum. Ve bu dava içinde emekleri var. Beraber yürüdük, beraber buraya kadar geldik. Fakat şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim. Kardeşlerim, Bugüne kadar bizimle bu yola çıkıp da kusura bakmasınlar, yolculuk esnasında bize ihanet edenlere de biz hala beraber yürüyelim demeyiz. Onları da kapının kenarına koyarız. Çünkü millet siz partimize ihanet edin diye oylarını vermedi. Partinin bir iç disiplini vardır, çalışması vardır ve bakanlıktan ayrılana kadar her şey cici, güzel. Bakanlıktan alındıktan sonra bakıyorsun kalkıyor, ben filanca bakanı beğenmedim, filanca bakanı beğenmedim. Senin böyle bir yetkin mi var ya? Önce haddini bil. Kardeşlerim, hiç önemli değil. Şimdi biz kararlılığımızı ortaya koyalım. Hazır mıyız? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey İstanbul'u hatırlatıyor. Bize her şey Türkiye'yi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Günümüz kutlu olsun. Geleceğimiz aydınlık olsun. Yarın ve pazar günü Manisa'dayız. Manisa'daki kardeşlerime de selamlarınızı ileteceğim inşallah.
Teşekkürler İstanbul. Evet. Bugün burada adeta yeni bir tarih yazan sizlerle İstanbul hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Evet, bugün adeta burada bir duygu patlaması yaşandı. Bugün İstanbul bir kez daha başbakanıyla buluştu ve bir kez daha asla yalnız yürümeyeceksin dedi. Teşekkürler İstanbul. Teşekkürler İstanbul.